Dikkatli bak, alnında kim olduğu yazıyor.
Çok komiksin. Kim bu? Yaz kim olduğunu, yaz, hadi yaz.
Ne diyor?
E, anlamıyorum ki, çıldırıyor.
Evet, gittikçe manyaklaşıyor.
Dur sen git kapıyı aç sen. Dur, sakin ol. Sakin ol, bir şey yok, sakin ol.
Büyük hanım sizi görmek istiyor. Arka bahçede. Kızı da istiyor.
Gördün mü? Kadın duydu her şeyi.